Evet arkadaşlar, merhabalar. Ben şimdi sizlere e, celcelutiye'yi tabii ki devam ediyoruz. E, şunu söylemek istiyorum. Celcelutiye'yi nasıl uygularız? Celcelutiye'yi e, tamam burada bablar var. Çok güzel Neşe Hanım diyorsunuz da bunları acaba nasıl uygularız diyorsunuz. Bence haklısınız. E, şimdi ben ne yaptım arkadaşlar? Bakın celcelutiye'yi alın karşınıza. Şöyle bir genel okuyun. Oradaki hangi e, bab sizi çektiyse, çekiyorsa, hoşunuza gidiyorsa onu öncelikle bir alın şöyle. Çünkü celcelutiye çok uzundur. O yüzden e, hepsinde, hepsini bir anda okumakta zorlanabilirsiniz. Tefekkür etmek zorlanabilirsiniz. Ben ne yaptım? E, bunu gerçi Kubilay Aktaş hocam da öyle söylemişti. Bize yol göstermiş o konuda. O babı alın arkadaşlar. İyice bir şöyle e, zihninize alın, beyin potanıza alın. Ve onu kalp potanızda eritin arkadaşlar. Buradaki bablarda isimler nedir? Hangi isimler geçiyor? Süryanice karşılığı Allah'ın isimleri. Hangi isimleri? Ya Basit, Ya Rahim, Ya Rahman. Bu isimlerin anlamı nedir? Ebced hesapları nedir? Bu isimlerin açılımında Cenab-ı Allah bize neler söylemek istiyor? Bu bab bize neler söylemek istiyor? İlk önce ilk gece bunu bir düşünün uyuduğunuzda. Bu babı aklınızdan sürekli tekrarlayın. Anlamını sürekli, bakın anlamını sürekli kafanızdan, babı tekrarlamayın. Yani Süryanicesini tekrarlamasınız da olur. Ama anlamı, anlamı önemli olan bilinçaltının onun manasını anlaması. Anlamadıktan sonra işe yaramıyor. Kur'an-ı Kerim'de de arkadaşlar Arapçayı bilmiyorsak, manasını bilmiyorsak işe yarar mı? İşte onun için açılım yapmıyor. Onun için açılım göstermiyor. Ne demek istiyor? Önce bu babı hiçbir şey kendinizi yormayın. Sadece düşünün arkadaşlar. Bu bab bize neler demek istiyor? Bunun açılımı nedir? Cenab-ı Allah'ın bize vermek istediği mesaj verdir. Bu bab bende nasıl bir açılım gösterir? Celcelutiye'yi bakın böyle düşündükten sonra bakın ilim dişsiz düşünürken ama zaten evren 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 diyoruz tabii, Cenab-ı Allah'a soruyoruz. Evre, bilinçaltına sorular sormaktır. Siz evrene soru sorduğunuz zaman evren aslında bir yandan da hani bilinçaltına, siz zihninize, bilinçaltınıza soru sorduğunuz zaman zihniniz onun cevabını size vermek için uğraşacaktır. Hani diyoruz ya, düşündüğümüzü yaşıyoruz, hayal ettiğimizi yaşıyoruz. İşte bizle önemli olan soru sormaktır. Biz dünyaya geldik, evet, niçin geldik? Öğrenmeye geldik. Nasıl öğreneceğiz? Soru sorarak, merak duygusuyla soracağız arkadaşlar. Soru soracağız, öğreneceğiz. Öğrenince ne olacak? Ruhumuz olgunlaşacak, olgunlaşacağız. Ruh hiçbir zaman yaşlanmaz bakın arkadaşlar. Ruh sadece olgunlaşır. on sekiz yaşında olgunlaşabilirsin, elli yaşında da olgunlaşabilirsin. O senin bilincinin açılımına bağlıdır. O senin bilincindeki o aldığın bilgilerle, aldığın ilimle, e, zaten bilincin açılması ne demek arkadaşlar? Senin enerjinin yükselmesi demektir. Bakın boyutların açılması demektir. İlminin, ilim bunun için önemlidir. O yüzden E, Celcelutiye'yi ne yapabiliriz arkadaşlar? İşte e, hani eskiden padişahlarımız e, kıyafetlerin içlerinde e, ya, kıyafetlerine yazarlarmış, cübbelerine yazarlarmış, sarıklarına yazarlarmış. Hazreti Ali'nin kılıcında, Hazreti Süleyman'ın e, bastonun bastonunda, ondan sonra birçok kadim, bir, mesela Ayasofya'da ve birçok kadim bilgelerde kullanılmış bu semboller. Bakın bab, bu e, Celcelutiye'nin bablarını da böyle bu şekilde semboller şeklinde düşünün. Bu babları işte kıyafetlerinizin içine yazabilirsiniz. E, Celcelutiye'nin sembollerinizi işte bileklerinize yazabilirsiniz. Mesela ben birçok gömleğimin, kıyafetimin altına yazıyorum mesela korunması açısından. Şapkanıza veya işte yazıp böyle yatağınızın başına asabilirsiniz. Yastığınızın içine koyabilirsiniz. E, kitaplarınızın arasına koyabilirsiniz. Çantanızın, cüzdanınızın içine koyabilirsiniz. Bu şekilde. Mesela hani ben suyun hafızasından bahsetmiştim. Yazın işte Celcelutiye'nin bir babını, mesela bir şifa babını yazabilirsiniz. İşte o şişenin üzerine yapıştırabilirsiniz. Ne dedik? Suyu, suyun hafızası vardır. Su ne yapacak? Onu kodlayacak arkadaşlar. Bakın ne kadar güzel bir şey. Hani illa da okuyup üflemeye gerek yok. Bakın su zaten onu kodlayacak. Siz onu içtiğiniz zaman o şifa ayetini, o babı zaten tüm hücrelerinize onunla zaten kodlanacak. Bizim zaten hani demedik mi dörtte üçümüz zaten su diye arkadaşlar. Bunu bu şekilde Celcelutiye'yi bu şekilde uygulayabilirsiniz. Okursunuz, bir baba seçerseniz kendinize yakın olan sürekli onu okuyabilirsiniz. İster on sekiz ister yirmi, zaten zararı yok, faydası var. E, istediğiniz kadar okuyabilirsiniz. Mesela derseniz ki her bab açılımında ben işte e, bu babı kaç tane okuyabilirsiniz? Bununla ilgili size bilgiyi verebilirim. E, ve sembollerini de söylediğim gibi kullanabilirsiniz korumak manasında. İşte e, yine su şişelerinin üzerine yazıp e, sembolleri su, içtiğiniz suya kodlayabilirsiniz. Korumak amacıyla kendinizi. Ee, işte veya mesela hava zerresini sembolleri çizebilirsiniz. Mesela fer yıldız esması, ter, fert es, e, tepe çakrası, Ferdün Hayyun Kayyum Hakimin Adlun Kutlusun. Kendimi, kendinizi koruma altına alabilirsiniz. Önünüze kocaman bir yıldız çizersiniz. Celcelutiye'nin yıldızını veya tepenize koyduğunuzu hissedersiniz. Tepenizde o yıldızınızın gün boyu sizi koruduğunu düşünebilirsiniz. Celcelutiye'yi bu şekilde kullanabilirsiniz. Ve en önemlisi zaten ilminizin gelişmesi, idrak yeteneğinizin açılması için Celcelutiye'nin sadece ne yapın arkadaşlar? Manasını tefekkür edin. Görün bakın bana neler açılıyor. Hatta sizde belki yeni böyle yeni bir dünya kapısı açılacak, yeni alemler, yeni uygulamalar yapacaksınız ve çok da sonuçlar alacaksınız. Bunları da benimle paylaşırsanız sevinirim. Burada ben şu bu videomda Celcelutiye'nin nasıl kullanılması ile ilgili söylemek istedim. Veya mesela ben her gün bir kereye mahsus baştan sona kadar okuyorum. Bunu da yapabilirsiniz. Celcelutiye'yi bu şekilde kullanabilirsiniz. Size verdiğim olumlamaları işte bir e, tefekkür konumuna geçip o olumlamaları yüksek sesle tekrarlayabilirsiniz. Veya işte e, defterinize ne yaparsınız not alabilirsiniz o olumlamaları. Bakın yavaş yavaş bir seyredin bakalım nereye doğru akıyorsunuz. Bir kendinizi görün, bir müşahede edin.
Bir, bir şahit, şahit olun bazı şeylere. İnanın bana çok güzel açılımlar olacaktır. Ee, ve Celcelutiye kardeşliği inanıyorum ben kıyamete kadar gidecektir. Allah'a emanet ol güzel insan. Burada bunları söylemek istedim. Dualarım seninle, kendine iyi davran.